Herkese merhaba, ben Sibel. Son zamanlarda ben de bir dizikolik oldum. Ee, özellikle Netflix'te hiç izlemediğim türlerde diziler izlemeye başladım. Çok da hoşuma gidiyor farklı türlerde e, diziler bulmak. Yine e, en yeni izlediğim e, dizilerden bir tanesi Ratched dizisi. Eylül'ün sonunda yayına girdi ve bir sezon olarak toplam sekiz bölüm olarak yayınlandı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çekilen, başrollerinde Jack Nicholson'ın oynadığı One Flew Over the Cuckoo's Nest filminin işte bizim dilimizde de Guguk Kuşu olarak çevrilmişti. Sevimsiz, soğuk, gizemli hemşire Mildred Ratched'ın gençlik yıllarını anlatan hikaye niteliğinde çekilmiş bir dizi aslında. Her ikisinin yapımcıları arasında Michael Douglas var. Ratched isminin e, nereden geldiğini e, çok bilmiyoruz. Ratched'la Ratched'ın okunuşları e, ve işte duyduğumuz ses bakımından aynılar neredeyse. E, bu Ratched'ın anlamı sevimsiz ve nefret edilen anlamında, çok da karaktere uyuyor. Hani buradan mı esinlenerek Ratched ismi kondu onu bilmiyorum ama hani acaba oradan da mı esinlendi diye de insanın aklından geçiyor tabii ki. Dizinin e, yaratıcısı Evan Romansky ve geliştiricisi de Ryan Murphy. Başrollerinde Sarah Paulson var. Çok güçlü bir oyuncu. Ama Ratched dizisine geldiğimizde Sarah Paulson çok farklı bir karakterle çıkıyor karşımıza. Gerçekten yine gücünü, o başarısını burada göstermiş, kanıtlamış. Dizideki her karakterin farklı bir hikayesi var. Ama bu hikayeler mutlaka yine hemşire Ratched üzerinden ilerliyor. Buradaki bu bağlantılar sanki böyle hani farklı farklı e, kopukmuş gibi e, bir his uyandırıp sonra aslında bir şekilde bir yerde bağlıyor. O yüzden de çok hoşuma gitti benim. Çünkü sürekli ilgi topluyor. Acaba ne oldu diye bir merak uyandırıyor. Hikaye bin dokuz yüz kırk yedi yılında o zamanki e, işte şartlarda deneysel e, yöntemlerle tedavilerin uygulandığı bir dönemi anlatıyor. Böyle bir psikiyatri hastanesinde geçiyor. Özellikle mesela e, içerisinde kullanılan efektler Alfred Hitchcock'un filmlerinde kullandığı işte aniden sahnelerin değişmesi, alttan böyle eski korku e, filmi müziklerini duyuyorsunuz veya işte sahnelerin rengi birden kırmızıdan yeşile geçiyor gibi çok güzel e, efektler kullanmış. Dönemi çok güzel anlatmış. İşte kostümleri çok güzel, renkler çok güzel. Ratched dizisini izlediyseniz ve yorumlarınız varsa bizimle paylaşabilirsiniz e, videonun altındaki yorumlar kısmında. Tekrar yeni videolarda DenedikBiz'de görüşmek üzere. E, lütfen bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.